Evet selamlar gençler. Biliyorsunuz ki bundan bir hafta öncesinde bir çekiliş başlatmıştım. Siz takipçilerime Araxys seti içerisinden istediğiniz kostümleri hediye ediyordum. O çekilişimizin kazananları şurada bir yerlere koydum gençler. Görüyorsunuz burada. Kazanan dostlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir hafta sürecek olan Araxys seti çekilişimize hoş geldiniz arkadaşlar. Aranızdan bir dostumuza Araxys setini hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Video alakalı videoma normal bir ila dört arasında anlamlı bir yorum yaz dostum. Aynı zamanda beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Açıklamalarda linki var. Instagram'dan takip edip fotoğraflarımı beğendiğiniz takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Hepinize bol şans. Videomuza devam edelim. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber her zaman yaptığımız gibi random V P alanlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yücelik V P paketi alacağım. Allah'ım yarabbim, on dört doksana düşmüş. Şu anda pazar saat üç otuz dört. Akşam beşe kadar bu indirim varmış. Haberiniz olsun. Yani bundan dolayı siz bu videoyu izlerken maalesef ki indirim bitmiş olacak değerli dostlarım. Bunu şimdiden söylüyorum. Kusura bakmayın. Anlık indirimlerden faydalanıyorum ve sizlere bu videoları çekiyorum. Haberiniz olsun. on dört doksan yücelik V P paketi alacağım. Sepete ekle diyorum. Sepete git. Sipariş tamamı diyorum arkadaşlar. Burada gözünüzün önünde canlı canlı. Öde pin üzerinde on beş T L bakiye attım. on beş T L on kuruşum var. Bakiye ödeyi seçtim ve satın ala bastım, geliyorum arkadaşlar. Evet, siparişimizi verdiğimize göre arkadaşlar şu anda V P'mizin gelmesini bekleyeceğiz. Daha sonrasında buradan Valorant'a geçeceğiz. Bu arada çekilişimizin sonucu açıklanmıştı zaten, videonun başında göstermişimdir. Kazanan dostumuza hayırlı uğurlu olsun. Yeni çekilişimiz var bu videoda. Ona da katılabilirsiniz. Bir hafta sürecek arkadaşlar. Aha, V P geldi. Bir anda geldi arkadaşlar V P'miz. Rea şöyle bir kodumuzu kopyalayacağız. Bu arada bu kodları bazı dostlarımız kopyalamaya falan çalışıyorlarmış. Oğlum ben gözünüz önünde giriyorum zaten bu kodu. Siz niye deniyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim. Hemen buradan oyunumuza geçelim. Şu anda iki bin yüz yirmi iki V P'miz var ve buradan hemen hızlı bir şekilde Riot pin kodları girip bunu submit'e bastım arkadaşlar ve abi çok iyi be, tertemiz be. Bak tertemiz. on beş T L'ye bin V P kodunu cukkaladım arkadaşlar. Şöyle cukkaladım kardeşim benim. iki yüz elli T L'lik V P kodunu aldım. üç bin yüz yirmi iki V P'm var şu anda. İyon alsam mı diye düşünüyorum. İyon şerif sizce alayım mı? Acil yorumlara belirt. Veyahut da şuradan bir tane bir şeyler alalım mı arkadaşlar? Abi şunu alsam mı ya arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ha? Sizce bu şerifi alayım mı? Yani bunu tamamen yorumlara belirtebilirsiniz değerli dostlarım. Hızlı bir şekilde dereceli maçımıza geçiyoruz. Dereceli maçımıza geçmeden önce açıklamaların en üstüne ödepine giderek de random V P alabilirsiniz ve ödepindeki hesapları gösterebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, R G X, Champions ne isterseniz ödepinde güvenilir bir şekilde ödepine uğramayı unutmayın. Dereceli maçımıza geçelim. Aman Allah'ım, dereceli maçta mıyım be şak? Kardeşim sen hayırdır lan? Sen neye sıkıyorsun? Abi bizim Astra A F K çok güzel kanka. Aa geldi lan. Vallahi geldi. Allah'ım ya Rabbim, şu map'i bozamıyor muyuz ya? Vallahi billahi ya. Bu map rakip takımda Vice var, Deadlock var, K O Vice, Deadlock, Viper, K O var rakipte arkadaşlar. Bir de üstüne Jett var. Abi o nasıl bir combo kanka öyle? Nasıl bir takım o öyle? Ay vah ya, Jett yine pikleyip dash atan bir Jett'imiz var karşıda. En sevdiğim arkadaşlar, en sevdiğim, en sevdiğim. Kanka ben hiçbir şey görmüyorum şu anda.
Zort! Mid'de Kayo var. Her tur Kayo şurada mid'de oynuyor arkadaşlar. O yüzden bir şeyler deneyeceğim bakalım. Bir şeyler denemek istiyorum <laughs> arkadaşlar. Umarım başarabilirim güzel kardeşim.
Down. Revealing area.
Koşma be, koşma be.
Hoca son derece çok ayıp ettin.
Revealing area. Clean.
Yat oğlum aşağıya. Güzel, şimdi bir enterimizi aldık.
Our spike carrier is dead.
Spike down mid.
Scanning ahead.
Welcome to my world.
I have the spike. Enemy down.
Die!
They shot my wingman.
Alarm bot out.
Gel oğlum.
One enemy remaining.
Hoppa.
Scanning ahead.
Yat oğlum aşağıya, hadi bakayım. Haydi bakalım.
Shock dart.
My territory, my rules.
Bir şey yok kanka.
Gone.
Ya. Smoke'tan vuruşum şaka mıydı bu arada?
Deploying drone.
Kankacığım merhabalar. Kim gelir ha?
One enemy remaining.
<laughs>
Be at rest.
Kardeşim benim yat aşağıya.
Shock dart. Defeated.
One enemy remaining.
Yat burada.
Spike down.
Hadi alın onu.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Gel ben atacağım, gel. Gel gel.
Stay down.
One enemy remaining.
Gel gel. Oğlum.
I am the hunter.
iki bin arası sensin. doksan doksan sekiz arası.
Kankam derde yar dediğine göre bu adamlar sanki burada gibi algıladım ben. Doğru muyum hocam? Hocam?
One enemy remaining.
Hocam. Fliklerin efendisi diyebilir miyiz bana? Yani hani diyebilirsek çok güzel olur biliyor musunuz arkadaşlar? Yani fliklerin efendisi on yedi kill Sova.
We are strong because we are together.
Üf. Ya budur ya kanka.
Don't forget that.
Budur yani. Rakip takım Eko beyler, ölmeyelim. Teşekkürler. Ya Reyna'ya bakar mısın kanka? Yarma beni ya Reyna. Yarma beni ya. Ah ah arkadaşlar be. Yani gerçekten görüyorsunuz. Valorant'ın aldığı hal. Ne, ne garip elolar ya. Bilmiyorum abi. Size de böyle takımlar geliyor mu dostlarım yani? Bu ne? Kanka. Kanka ne yapıyorsunuz ya?
Right here.
O fliklerin efendisi diye boşuna denmiyor bana güzel kardeşim benim.
I cannot use that.
Sıfır şaka.
One enemy remaining.
Gel sekiz mermi gel.
Spike down B.
Gel sekiz mermi. Canımı sıkmayacaksın. Canımı sıkmayın. Vallahi sıkmayın. Okey diye bir mesaj geldi. Bu ne kanka, ne yaptım?
Revealing area.
Ya hayır oradan ya. Hayır hadi oradan ya. Hayır kardeşime bakar mısın? Al abim şunu. Tertemiz lan, ne yapıyor la bizim Astra?
The pack survives.
Bu ne? Hoppa. O ne lan? Bir dakika, bir dakika.
Shock dart.
One enemy remaining.
Bu bir.
My ult is ready.
Hoppa. Allah Allah Allah. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok iyi kanka ya. Bir tık erken sıktım, kırk biri vurmuşum. Oo!
Defenders
Ezvin, Ezvin. Maç kazandım abi. İnanamıyorum. yirmi üç kill, yirmi bir kill. Çok iyi. on dokuz arar. Şuna bakar mısınız? Elo'ya bak. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Açıklamaların en üstünden siz de ödepinden demiş olduğum gibi random V P alabilirsiniz ve hesapları gözetebilirsiniz. Asil Yağmacı, Ejder, Champions, Yıldız Belası ne isterseniz ödepinle. Ödepinden bugün on beş T L'ye random V P aldım. bin V P çıktı. Gayet mutluyum. Gururluyuz arkadaşlar. üç bin yüz yirmi iki V P'miz var. Bu V P'yi ne alalım? Sizler yorumlara belirtmeyi unutmayın. Her gün saat altıda yeni video yayında. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olduysanız bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Her gün saat altıda hepinizi burada beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.